Özlem, yeni kuşağın parlayan kıvılcımlarından. Bundan daha yirmi beş yıl önce ataları dünyanın en ücra yerlerinden birinde elektriksiz, doktorsuz, yolsuz yaşıyordu. Ama o şimdi İstanbul'daki modern bir hastanede ameliyathane hemşireliği yapıyor.
Bu değişim yani bu yörenin halkına da biraz farklılaşıyor. Bizim gençler öyledir. Yörenin halklarının kültürünü almıyor. Yöredeki halkların kültürünü almıyor. Onların de gittiği İstanbul, ondan sonra televizyona bakıyor. Ya bu Avrupa şey Avrupa'da da bakıyorlar, şey filmleri görüyor. İstanbullu olmaya çok özen gösteriyor. Onun gibi yaşamaya. Farklılıklaşıyor genelde. Şimdi bu o, o ürkütmüyor çünkü bu gelişim öyledir. Şimdi dünyada
Çocuk, içimizde her zaman bir çocuk yaşıyor. Ee, muhakkak dövüşüyorduk birbirimizle, değil mi? Küçük şeylerden dolayı birbirimize kızıyorduk. Sonra her şeyi unutuyorduk. Şimdi e, otuz yıl sonrasına bakmak için, otuz yıl sonrası ne olacağımızı, nereye geleceğimizi anlayabilmek için belki yirmi yıl sonrasına, yirmi yıl öncesine veya otuz yıl öncesine gitmek gerekiyor. Çünkü biz yirmi yıl, yirmi beş yıl önce buraya geldiğimiz zamanla bugün arasında ne tür bir yol kat ettik? Ee, neredeyse belki bir feodal yapıdan demokratik yapıya dönüştük toplumsal toplum olarak. Yani çok uzun bir yol kat ettik bu kadar kısa bir süre içinde.
Herkes mutlu. O kadar bazen vatan özlemi var. İhtiyarlardan sorsam biraz Pamir iyiydi falan de diyor. Pamir'den burada yüz yüz kat iyidir. Pamir'de çok yukarı pas insanlar vardı. Çok zengin vardı, çok fakir vardı Pamir'de. Burada hepsi aynı eşit. Herkesin evi var, elektriği var, televizyonu var. Ne dese eşit.
I've seen pictures of the Pamir, and when I see landscapes like that, I hear music like this.
Pamir'de suretini көргөндөн кийин көрдүм şu müzik Pamir bunu çalganda şu müzik benim aklıma geldi.
Şimdi bizde de bir, bir atasözü var da, bir kral bir bülbülü yakalamış, onu altın kafasa kafeslere bırak koymuş. Çok ona bir şeyler verir de yemek, güzel bir şeyler yemek verir, onu çok bakıyor, bakıyor, o bülbül değilmiş, vay vatan, vay vatan.
Güzel bakıyor.
Hiç olmamış paşa. Onu çok iyi bakır, bakırmış o. Bülbül değilmiş, vatan, vatan. Ya bırakın şunu, vatanı nasılmış. Bırakmış, uçmuş, uçmuş, ona takip etmiş, varmış. Vatan bir öyle bir dar yermiş ki kendisi çok ancak sıkı, sıkı, sıkıyor. Bir, neme, bir taş. Ne? Hiç kendi başı ancak kafası ancak sıkıyormuş, başka yer kalıyormuş. Oraya gitmiş, Allah'a şükürler olsun vatanıma geldim. Onun gibi bir şey de.
Şimdi vatan özlemi, yani şimdi bunu nasıl olarak düşünebilir insan yani? Herkes vatan diyor.
Evet.
Vatana çıkan. Neden özlüyor?
Ama hatırlıyor.
Ben de soru soruyorum. Bunu neden özlüyor? Ama dağlar dağa benziyor, sular suya benziyor.
Niye?
Gökyüzü gökyüzüye benziyor. Gökyüzü gökyüzüdür. Ama dağlarda çıksan hala vatanın dağlarını özlüyorsun ama aynı dağdır. Ama bu nedendir? Neden geldiğini ben de bilmiyorum. Neden? Bunu aslında ben sizden de sorabilir miyim? <laughs>
Ошо Памирга барып, сонда жүргөндөрүбүздү түш көрөбүз, шолордун жайлоо кыштоолорубузду бир да түш көрөбүз. Сонда шолор менен бир аз балдыр жүргөнүбүздөй бир түш көрүп, сонда жүрөбүз, койгонсок жок.
Памирдин суун сен өзүң билесиң, мөңгүнүн суун ичет элек. Мында сууну ичебиз, жерге көмүп койгон суу экен. <laughs> Үйүбүзгө келет, о тамизби, бетамизби, ошону ичебиз.
Кетебиз, ватанга кетпей имканыбыз болсо, мен эгер бир күн да турбаймын мында. Бир дакыйка, <laughs> эгер имкан болот экен.
otuz sene sonra. Bence yani otuz seneye kadar kalmaz diyorum burada. Ha, yani burada yaşayamazlar. Çünkü burada onlara göre bir iş ortamı yok. Ben öyle düşünüyorum.
Bir, ayran. İki, yoğurt. Üç, kurut.
Kurut.
Dört, süzme.
Süzme.
Beş, eg, ezgi.
İzgey.
Altı, piştak.
Altı, yedi,
Peştak. Yedi, kaymak.
sekiz, dokuz,
Şirne. Katırcan çay.
on,
Pişik kaymak.
on bir,
Caneç.
on iki, on üç, on dört, on beş,
Karın. Meşke. Sarımay. Naktanbay.
on altı, on yedi,
Ay, ay, et. <laughs> Deri.
on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi.
Giysiler. Yatak. Para. Tumak. Taktapos. Akoy. Kap. Kurçun. Kakma.